Arkadaşlar hepinize merhaba. İçerisinde çeşit çeşit konseptlerin bulunduğunu kanalıma ve sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. Rüyalar hepimizin sık sık olmasa da arada sırada gördüğümüz ve gördüğümüzde bizi etkisinde bırakan olaylardır. Rüyalarınızın gizemlerini keşfetmek, anlamlarını çözmek ve bilinçaltınızın sırlarına yolculuk yapmak için buradayız. Haydi, rüyaların büyülü kapısını birlikte arayalım. Sizlerle beraber rüyada akrabasıyla kavga ettiğini görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında akrabasıyla kavga ettiğini görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada akrabayla kavga etmek, olumlu ve olumsuz anlamlar. Rüyada akraba görmek, genellikle kişisel ilişkiler ve aile bağlarıyla ilgili bir mesaj taşır. Akraba ile kavga etmek, bu tür ilişkilerdeki gerginlikleri ve duygusal zorlanmaları simgeliyor olabilir. Ancak rüyanın yorumlanması, kavganın içeriği ve rüya sahibinin hislerine göre değişiklik gösterir. İşte rüyada akraba ile kavga etmenin farklı anlamları. Rüyada akraba ile kavga etmek. Eğer rüyanızda akrabanızla kavga ettiğinizi görüyorsanız, bu genellikle sosyal hayatınızda olumsuz değişimlerin habercisi olabilir. Bu tür bir rüya, yakın çevrenizdeki insanlar tarafından size kırıcı sözler veya davranışlar sergileneceğine işaret eder. Kişisel ilişkilerde, özellikle ailevi bağlarda, gerginliklerin artması ve istenmeyen tartışmalar yaşanması muhtemeldir. Şiddetli bir kavga rüyası, kişisel ilişkilerde zor bir sürecin başlamak üzere olduğunu gösterir. Rüyada akraba ile tartışmak. Rüyada akraba ile tartışmak, genellikle derinden etkileyen, içinize atılmış eski sıkıntıların kısa süre içinde gün yüzüne çıkacağına işaret eder. Bu rüya, sıkıntıların dışa vurulacağı ve çözülmeye başlanacağı anlamına gelir. Ancak, tartışma sırasında kırıcı sözler duymanız, sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bununla birlikte, hayatınızdaki bazı insanları tanıyacak ve onların gerçek yüzlerini görme fırsatı bulacaksınız. Bu farkındalık sayesinde, sizi üzen insanları hayatınızdan uzak tutmaya karar vereceksiniz. Rüyada uzaktan akrabayla tartışmak. Rüyanızda uzakta olan bir akraba ile tartıştığınızı görmeniz, duygusal yanlışlardan ders almanız gerektiğine işaret eder.
Yapmış olduğunuz bazı hataların sizi daha iyi bir konuma getireceğini anlatan bir rüyadır. Ayrıca, bu tür bir tartışma, yaşamınızda sistemli bir değişim sürecine gireceğinizi ve daha düzenli bir yaşam sürmeye başlayacağınızı gösterir. Bu değişim büyük olmayabilir, ancak ufak çaplı önemli gelişmeler yaşanacaktır. Rüyada akrabayla yüz yüze kavga etmek. Rüyanızda akrabanızla yüz yüze kavga etmek, kritik kararlar alacağınız bir döneme gireceğinizi gösterir. Bu rüya, sosyal yaşamınızda değişiklikler yapmanız gerektiğine ve eski alışkanlıkları geride bırakmanız gerektiğine delalet eder. Kırıcı ve duygusal anlamda zorlayıcı ilişkilerden uzak duracak, daha temkinli ve dikkatli bir şekilde sosyalleşmeye başlayacaksınız. Yaşamınızda bir düzene girme, daha sistemli bir yaşam sürme ihtiyacı duyduğunuzu simgeler. Sonuç: Rüyada akrabayla kavga etmek, genellikle kişisel ilişkilerdeki gerginlikleri, duygusal zorlukları ve değişim gerekliliğini ifade eder. Rüyanın anlamı, kavganın türüne ve ilişkinin dinamiğine göre değişir. Ancak genellikle, bu tür rüyalar, hayatınızdaki kişilerle ilgili bilinçaltınızın size farkındalık kazandırmaya çalıştığını gösterir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.